Gazze'deki insanlık dışı soykırım için çok nutuklar atıldı burada, çok şey söylendi. Ama siyasi iktidarın neler yapmadığını buradan bir kez daha haykırmak, bir kez daha söylemek son derece değerli. A K P adına konuşan değerli Hatip'e sorduğumuzda biraz da gururla Mayıs iki bin yirmi dörtte ticaretin bittiğini söyledi. Ekim iki bin yirmi üçte başladı. dokuz ay sonra bitirdiklerini iddia ediyorlar. dokuz ay sonra. O dokuz ay diliminde İsrail'le hala ticaret yapıyorsunuz dediğimizde bizi adeta vatan haini olmakla suçluyorlardı. Dezenformasyon yapıyor bunlar diyorlardı. Bizim Filistin mücadelesine verdiğimiz desteği sorgulayamazsınız diye hava atıyorlardı. Ama itiraf ettiler. Ama yine yalan söylediler. Bakın, Filistin'e gidiyormuş gibi yaptılar. Oraya giden gemiler kendi radarlarını susturdular ve ticarete devam ettiler. Ticaret aynen devam etti. Filistin'e giden çelik miktarı elli bir bin kat arttı. Filistin'e gidiyor gibi görünen ama İsrail'e giden çimento miktarı dört yüz bin katın üstünde arttı. Değerli arkadaşlar, siyasi iktidar hala Bakü-Ceyhan boru hattından İsrail jetlerine petrol olan petrolün, benzin olan petrolün akışından şakır şakır para kazanmaktadır. Bunu da burada itiraf etmiştir. Trump karşısında ezik, Gazze'yi sahil şeridi yapalım dendiği zaman suskun ve bu Filistinlileri Gazze'de yurtsuz bırakma projesini de adeta sahiplenen tutumunuz gerçekten bizim asla kabul edemeyeceğimiz ve Filistin davasını bıraktığınızın açık göstergesidir. Değerli arkadaşlar, biz Türkiye Cumhuriyeti olarak Uluslararası Adalet Divanı'na Filistin'e destek veren bir ülke olarak bir Güney Afrika Cumhuriyeti'nden yedi ay sonra başvuran, müdahil olan devlet olmalı mıydık? Türkiye Cumhuriyeti, Sayın Cumhurbaşkanı oradaki ezikliğini, Filistin mücadelesine, Gazze'deki suskunluğuna, Trump'a karşı ezikliğine, oradan meşruiyet arayışına karşı şimdi gemiden kurtarılanların vejeteryan menü alabileceğini söylüyor. Onlara kıyafet verildiğini söylüyor. İşi apron şovuna döndürdünüz. Aprondan gidiyorsunuz, karşılıyorsunuz. O gemiye binenler zaten beslenebiliyorlardı. O gemiden gelenlerin değil, Gazze'li çocukların, Gazze'li insanların besine ihtiyacı var. Onunla övünün. Oraya ne yaptıysanız onunla övünün. Efendim, Sumud filosuna selam gönderiyorlarmış. Fırkateyn niye gönderemediniz? Niye gönderemiyorsunuz? Bir fırkateyni gönderecek cesaretiniz yok. Siz ancak selam yollarsınız. Siz ancak nutuk atarsınız.
Yaptığımızı, siz yaptığımızı yapmamakla suçluyorsunuz. Bakın, Lütfen, lütfen laf atmayın. Lütfen laf atmayın. Yaptığımız şeyleri bizim gözümüzün içine baka baka yapmamakla itham ediyorsunuz. Bakın siz görmüyor olabilirsiniz ama dünya görüyor. Dünya Cumhurbaşkanımızın da bu hükümetin de ne kadar büyük bir iş yaptığını görüyor. Bu teşekkürler boşuna gelmiyor. Ayrıca görünen, görünenler... Konuşmanın bir usulü yok mu? Sen? Hayır. Şu anda, şu anda üç milletvekili, üç tane, hayır hiç alakası yok. Üç tane milletvekilimize kesinlikle buraya gelmeden evvel Dışişleri Bakanımızla da konuştum. Üç milletvekilimiz şu an Aşot Limanı'nda. Yarın oraya özel bir uçak gitti. Genel kurulu başlamadan da siz... Ya, ya niçin bağırıyor? Arkadaşım niye bağırıyorsun? Arkadaşım niye bağırıyorsun?
Sayın Kaya, Sayın Kaya,
Da, değerli arkadaşlarım, bütün gemiler, oradaki insanlarımız takip edilmiştir.
Sayın Kaya, Sayın Kaya lütfen. Birazdan Sayın Özdağ'a söz vereceğim lütfen.
Milletvekillerimizle özel uçak gönderildi. Yarın olmasını bekliyoruz ama en geç bir sonraki gün kendisi, kendileri burada olacaklar.
Geçen yasama yılında benim hatırladığım, biz burada üç kere veya dört kere İsrail'i kınamak üzere toplandık. Daha ikinci haftadayız, tekrar bir araya geldik. Sürekli kınıyoruz. Kınıyoruz, kınıyoruz ve kınıyoruz. Bir şey değişiyor mu? Hiçbir şey değişmiyor. altmış beş bin insan, ki bunların yüzde altmışı kadın ve çocuk, katledildi. Bugün geldiğimiz noktada milli egemenliğimize, millet iradesine saygısızlık yapılacak bir tutumla üç tane milletvekilimiz alıkonuldu. Bir şey değişti mi? Değişmedi. Arkadaşlar, güçlü olmak zorundasınız. Siz oraya milletvekilinizi gönderdiğinizde demesi lazım ki İsrail'in, Türkiye'nin milletvekillerine elimi sürersem dünya başıma yıkılır diyebiliyor mu? Diyemiyor. Ama durum nedir? Durum şudur. Biz İsrail'le ilgili bir adım atacak olduğumuz zaman acaba Amerika bir şey der mi diye soruyoruz. Veya Doğu Türkistan'la ilgili bir cümle kuracağımız zaman Çin'in gözlerinin içine bakmak zorunda kalıyorsunuz. Bu gerçekle yüzleşin. Sadece biz değil. Bu vahşete dünyadaki hiçbir güç dur diyemedi. Buraya kadar her şey normal ama Allah aşkına şuraya gelip de bize bu olay üzerinden dünya lideri nutuğu atmayın yahu. Dünya lideri nutukları çekmeyin. Bakın, dünya lideri Birleşmiş Milletler tarafından İsrail'de, İsrail'in yapmış olduğu soykırımda bizzat içinde bulunan Boeing firmasının adını geçiriyor. Diyor ki Boeing firması İsrail ordusunun Kullandığı bombaların yapımında rol oynadı. Bakın dünya lideri gidip de bilmem kaç tane Boeing uçağını Amerika Devlet Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın gözünün içine baka baka almaz. Bunu yaptıktan sonra buraya gelip dünya lideri demekten utanır insan ya. Ya deyin ki bizim gücümüz yok. Ama bize burada dünya lideri nutuğu çekmeyin. Eğer bu nutukları çekmeye devam ederseniz ne olur biliyor musunuz? Hiçbir zaman gerçeklerle yüzleşemezsiniz. Hiçbir zaman gerçekleri göremezsiniz. Hiçbir zaman yapmanız gerekeni, atmanız gereken adımları atamazsınız. Daha size onlarca örnek sayarım. Daha size yüzlerce bir dünya liderinin ülkesinde olmaması gereken konularla ilgili örnekler veririm. Biz bu vahşeti durduramadık ve bugün de üç tane milletvekilimiz İsrail tarafından cezaevine atılmış durumda. Başka da milletvekili yok orada. Dünya liderinin vekilinin saçının teline elini süremez hiçbir ülke. Ama bugün oluyor bu burada. Dolayısıyla ne olduğumuzu bileceğiz, ne yapmamız gerektiğini bileceğiz. Tek adamlıktan bu ülkeyi öncelikle kurtaracağız.
Bize niye inanmıyorsunuz dedi. Cevabı basit. Çünkü sabıkalısınız. Çünkü sürekli yalan söyleyen bir siyasi iktidarsınız. Ekim yirmi iki bin yirmi üçte başladı. Ticareti kesin dedik, ticaret yapmıyoruz dediniz. Yakalanınca azalttık dediniz Nisan'da. Yakalanınca Mayıs'ta tamamen kestik dediniz. Hala çatır çatır ticaret yapıyorsunuz. Gerçek budur. Efendim Baruc, Azerbaycan'dan Bakü, Ceyhan, Tiflis boru hattından gelen petrol ne oluyor? Daha sekiz ay önce burada Sayın Zengin böyle bir oturumda biz ona karışamayız. Çünkü satan Azerbaycan, alan İsrail, arada da biz varil başına bir nokta yirmi beş sent kazanıyoruz. Zaten uluslararası hukuk bunu emrediyor dedi. Ha sonra sonra paçaları tutuştu, sıkıştılar, kaçacak yer aradılar. Ondan sonra bandıralar değişti, güzergahlar değiştirildi, radarlar kapatılarak götürülüyor petroller İsrail'e. Bunu tüm dünya biliyor. Dünya basınına bakın, Orta Doğu basınına bakın, enerji takip güzergahlarına bakın. Uydu takip yapan sivil toplum örgütleri var. İsrail'e karşı organizasyonlar var. Hepsinin raporları ortada. O petrol İsrail'e gidiyor. Hem de Ceyhan üzerinden gidiyor. Çünkü siz inanılmaz bir iktidarsınız. Sayın Buğra Kavuncu çok güzel bir şey söyledi. Onun sözüyle ben bitireyim. Dünya liderinin vekilinin saçına dokunulmaz dedi, doğru söylüyor. Ya dünya lideri dediğiniz adam Türkiye'de kendi vekilini tartaklayıp tutukluyor. Böyle bir dünya lideri var burada.
Sayın Zengin, buyurun, buyurun lütfen.
Ee, Sayın Başkanım, yani gerçekten bu üslubu e, bilemiyorum, kelime bulamıyorum ama aynen iade ediyorum. Fakat ben öyle iğrenç kelimeler kullanmayacağım. İnanılmaz iktidar, iktidar mıyız değil miyiz? Evet, inanılan iktidarız. O yüzden bu kadar yıldır buradayız. Bu kadar yıldır inanıldığımız için biz buradayız. Tamam mı? Buradayız. O gelecek, sandık da gelecek, gene aynı şeyler olacak. Her seferinde aynı şeyi söylüyorsunuz. Biz inanılan insanlarız ve inanılan bir partiyiz ve hakikaten de bir dünya lideri olan bir cumhurbaşkanımız var.